Selamun aleyküm. Arkadaşlar, Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Az önce yağmur yağıyordu burada arkadaşlar. Şimdi güneş vuruyor. Güneş ve yağmur bir arada olunca kazlar da böyle gölün içine girdiler. Bağırmayın, bağırmayın. Tamam, anladık. Az önce yem verdim. Sabah verdim, akşam bir daha verdim. Kıyak yapayım dedim ama yine de bağırıyorlar. Demek ki bunlar ben yemden sebep bağırıyorlar zannediyorum ama yemden sebep bağırmıyorlar arkadaşlar. Bunlar keyiflerinden bağırıyorlar. Keyifleri yerinde. Kızlar, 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 kızlar. Gel, gel, gel hadi gel. Gel hadi gel. Gel hadi gel, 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 gel. Ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah, ay maşallah. Kurt kafa, ne yaptın oğlum? Ne yaptın oğlum? Heh. Evet arkadaşlar, beçler giriş çıkış yapabiliyorlar artık. İsteyen giriyor, çıkıyor. Kimisi içeride, kimisi dışarıda. Kazlar. Diğer iki tane beç de bu arkaya geçti ama bir daha geri gelemediler. Orada dolaşıyorlar. Evet, bu otun içine girdiler. Bu otu görüp de girmemek mümkün değil. Gördüğünüz gibi. Taşıvalı. Taşıvalı neredeydi? Taşıvalı. Taşıvalı'nın zinciri neredeydi ya?
Yalancı kuluçkalar da orada yatıyorlar. Yalancı kuluçkalar. Yalancı kuluçkalar. Kuluçka değilsiniz. Yalanlar orada yatıyorsunuz. Evet arkadaşlar, iki tane yatırmıştık bunlardan biliyorsunuz. O iki tane iki tane badık çıkaramadı. Yani bunların kuluçkalığı yalan. Çık hadi çık. Yalancı kuluçka seni. Yalancı kuluçka. Hadi haydi haydi. Haydi. Haydi bakayım. Haydi kızlar haydi. Haydi kızlar haydi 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 haydi. Evet, diğerleri dışarı çıktılar. Bu bir grup, bir grup çete burada duruyor. Bunlar da niye burada duruyor? Kuluçkayı zannediyorlar kendilerini. Ve e, yumurta olmayan tekerin içinde yatıyorlar. Tabii ki gönül ister de yatsınlar ama bunlar yatmıyorlar arkadaşlar. Yatsalar da çıkaramıyorlar. Bu masların özelliği bu. Yatsalar da yavru çıkaramıyorlar. Bunu da söyleyeyim. Haydi bakayım, haydi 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 haydi. Aferin sana, aferin. Hadi sen de git arkadaşların yanına hadi. Sen de haydi, sen de sen de haydi haydi. Haydi alayınız gidin hadi. Yalandan kuluçkaya olmuş gibi oralarda yatmayın. İki tanenizi yatırdım. Hiçbir şey çıkaramadınız. Haydi kovalamak yok. Kavga etmek yok bak kaz. Çataloz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yayılıyorlar. Böyle çok görünüyorlar. Bir araya gelince az görünüyorlar. Kazlar yumurtaya devam ediyorlar. Ancak biraz yavaşladı yumurta işleri. Ara veriyorlar herhalde. Tabii ki arkadaşlar bu Haziran, Temmuz icabında Ağustos'a kadar bunlar yumurtlayacaklar. Bu arada kuluçka makinesi siparişini verdim. E, fındık kuluçkadan çok kısa zamanda gelecek arkadaşlar. Yapılıyor şu anda. Yani çok sipariş var. Hemen yapamıyorlar. Ee, en erken on beş gün dediler ama biz biraz bastırdık. Biraz erkenden göndermeye çalışıyorlar.
Evet, yağmur bir on dakika yağdı ama arkadaşlar inanın toprağa hiç işlemedi yani. Toprakta bir gram ıslanmadı bile. Yani şöyle bir iki saat yağaydı. Çok güzel olacaktı. Ama yağmadı maalesef. Evet, kazlar yayılıma gittiler. Burası biraz sakinleşti. Şimdi burada bakalım beçlerimiz ne yapıyorlar. İki tane beç tavuğumuz arkadaşlar şuraya çıktılar. Otun içinde. Orada bakın gelemiyorlar şu anda orada. Ne yapacağız, nasıl geri geleceğiz diye dönüp duruyorlar orada. Vallahi <clears throat> yani uçmaları lazım. Ağaca çıkıp uçmaları lazım. Bunu da çözemiyorlar. Şurada bir tane var bakın. Bakın geliyor şu anda. Kızım gel hadi gel. Gel hadi gel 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 gel. Gel kızım gel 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 gel. Oy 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 oy. Bir tane daha az ileride var. Bunlar ikisi eş herhalde. Böyle gezip duruyorlar. Kızlar, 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 kızlar. Vay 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 vay. Evet, o tarafa bakın, bu tarafa bakın. Tabii ki orada hayvan olmayınca demek ki böyle oluyormuş. Tabii ki burası da böyle yeşerecekti eğer şayet bu hayvanlar burada olmasaydı. Kazlar yani daha ziyadesi ile söyleyelim. Kazlar burada olmasaydı burası da böyle olacaktı elbette. Yani yeşillik yok değil, var ama maalesef kazlar otu çıkartmaya bile müsaade etmiyorlar, çıkmasına bile. Yani böyle çıkmadan yiyorlar. Daha kökünü yiyorlar hemen. Evet, çete geliyor. Gürültü başlıyor yine. Artık benim sesimi duymayabilirsiniz. Şimdiden hepinizi seviyorum. Sizlerle vedalaşayım. Allah'a emanet olun. Birazdan kazlar gelince daha beni duyamayacaksınız. Çünkü ben kendimi duyamıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi göl. Göle devamlı buradan su akıyor arkadaşlar. Devamlı yani.
Ara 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 akıyor buraya su. Dolayısıyla su ne yapıyor? Kendisini yeniliyor. Yani bir nevi temizleniyor yani. Şimdi bu su tam oturunca, çamurda tam böyle toprak yapışınca tabii ki bu su biraz netleşmeye başlıyor. Önceden biliyorsunuz tam böyle kahverengiydi. Şimdi dibi bir hafiften görünmeye başladı yani. Temizlenmeye başladı yani. Yani çamur çökünce su tabii ki temizleniyor. Çamur yere. Tamam kurt kafa. Tamam oğlum. Oy, oy kurt kafaya bak ya. Kurt kafaya bak ya. Oğlum. Evet. Paşaları da orada yatıyor. Yalancı kuluçkalar hemen geldiler tabii. Amerikanlar böyle ayrı geziyorlar. Ayrı diyorlar. Pekinler daha ayrı bir duruyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunlar Pekin işlerinde bir tane erkek bunları sahiplenmiş. Evet arkadaşlar, hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.